Fatma abla. Ne oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Metin kitabını evde unutmuş da onu getirdiydim. Birden başım döndü.
Tamam ben veririm. Sen geç içeri biraz dinlen hadi.
Yok, gerek yok. İyiyim.
Fatma abla. Fatma abla. Fatma abla. Fatma abla. İyi misin?
Ne oldu bana?
Öyle birden gittin, bayıldın. Dur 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 öyle hemen kalkma, dur yavaş yavaş.
Ya hala da başım dönüyor.
Ben şimdi müdürden izin alacağım, seni doktora götüreceğim.
Yok. Yok, doktora gerek yok.
Niye canım, bir görsün, belki önemli bir şeydir ya.
Doktorluk bir şey değil. Hamilelikte olur böyle.
Hamile misin?
Kulun kurban olayım kimseye deme. Anam kahrından ölür. Önce beni öldürür. Sonra kahrından ölür. Ömer. Söz ver kardeşim.
Tamam. Söylemem de.
Aman diyeyim ha.
Fatma abla ben söylemesem de yarın öbür gün çıkmayacak mı ortaya bu? Babası kim? Niye hemen evlenmiyorsunuz?
Karısından boşanmıyor ki.
Evli biri mi? Fatma abla ne yaptın sen ya?
Kandırdı beni soysuz. Safiye'yi boşayıp seni alacağım dedi. Adı Batasıca.
Safiye. Cemal'in karısı değil mi o? Ali'nin yengesi. Bebeğin babası.
Cemal. Kimselere de bir şey diyemiyorum. İçime ata ata içim çürüdü. O yüzden sana böyle birden açılıverdim işte.
Allah'ın cezası pislik. Şerefsiz. Seni böyle ortada mı bırakacak peki?
Bebeği aldırdığımı sanıyor. Kara bahtım kör talih. Yani şimdi saklıyorum. Da karnım ortaya çıkınca ne yiyeceğim bilmiyorum. Allah'ım sen bana yardım et. Ömer, aramızda kalacak değil mi? Söz ver kardeşim.
Tamam. Tamam sen bekle, ben seni eve bırakacağım.